Merhaba sevgili iPhonedo izleyicileri, iPhonedo sezon bir bölüm dörde hoş geldiniz.
Üç kere beş kere bile bile bin kere test etmeden bırakmam. iMac, iPod, iPad'i al gelsin, iPhone'u unutma. Yollara düşmeden bize sohbet etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma.
Bak vallahi billah.
Altını üstünü gerisini berisini incelemeden bırakmam. Başkası yapmadı hiç böyle testleri şamatadan kaçınmam. Yollara düşmeden bize sohbet etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma.
iPhonedo yine geldi buraya. Testleri yapıp da soruları sormaya, geride kalanları uyarmaya, karşılaştırma yapıp da sonuçları duyurmaya. Elle vicdanına koyup da söyle, bu testler ne kadar sürecek böyle? iPhonedo deyip de geçme, bize güven de yanlışı seçme.
Beyefendi şimdi hiç yani demiş ya, ben Halep'te yetmiş arşın atlıyorum.
Sabri Bey, ne yapıyorsunuz?
Bu bölümde daha önceki bölümler gibi dop dolu. Bakalım kara kaplı defterimizi açalım. Lightning kablosu acaba otuz pin kablosundan daha mı hızlı yoksa aynı mı? iTunes'a hem iPhone dört S hem iPad Fifi'mizi bağladık. iPad Fifi'de Lightning girişi var. iPhone dört S'te ise eski dock girişi var. Ve burada elimizde sekiz yüz kırk üç megabaytlık bir video dosyası var. Şimdi bunu iPhone dört S'e atalım. bir, iki, üç. kırk altı nokta yedi saniye. Şimdi aynı dosyayı Lightning bağlantısı olan iPad Fifi'ye atıyoruz. bir, iki, üç. kırk altı nokta iki saniye. Evet. Lightning kablosunu otuz pin adaptörüne uyduran o ara parçaya inceleyelim. Bakalım nelere yarıyor, hangi ürünlerde kullanabiliyoruz. Apple'ın küçül küçül de cebime gir sevdasından dolayı başımıza açtığı belalardan biri de bu gördüğünüz Lightning kablosu. Şöyle eski kabloyla kıyaslayalım. Bu yeni kabloya geçince bu eski kablolar elimize patlar gibi oldu. Onlar da onun üzerine dediler ki alın size adapters. Bu adaptör yirmi dokuz dolar. Saçma sapan bir pahalılıkta. İçinden bir şey çıkmayacaksa açmak istiyorum. Ah! Bu cücük aleti bize hediye etmeleri gerekirken bize otuz dolara bunu satmaya çalıştılar ve başardılar. Çünkü başka türlü eski zımbırtılarınızı kullanamıyorsunuz. Bunu buna taktığınız andan itibaren Peki başka neler yapabiliyoruz bu adaptör sayesinde, onlara bakalım. Mesela memory card okuyan eski adaptörümüzü alıp içine memory card takıp ucuna da bu adaptörü takıp iPad'imize taktığımız zaman çalışmaya devam ediyor. Yeni adaptör almamıza gerek kalmıyor. Bu iyi bir haber çünkü yeni adaptör gördüğüm kadarıyla son derece pahalı. U S B adaptörünü adaptörümüze taktığımızda mesela ben bunu genellikle klavye ile kullanıyorum. Klavyeye takalım. Evet, U S B kablomuzu klavyeye taktık. GarageBand'ına girelim. Bunun sesini tamamen kapatıyorum. Kablomuzu buraya takıyorum. Peki bu olaydan müzik sistemleri nasıl etkilenecek? Dock girişi. Peki bu olaydan sabit dock girişi olan müzik sistemleri. Peki bu adaptörle, peki bu adaptörle normal eski iPhone'lara uygulu. Ah, acaba bu özellikler iPhone beş ile de devam edecek mi, ona bakalım. Biraz tabii oynak oldu. Bu adaptörün kılıfınıza uygun olması gerekiyor. iPhone beş için iPhone beş için Power Support'un parlamayan filmine bakalım. Genellikle iPhone'umuzu aldıktan sonra kendisine uygulamaktan en çok hoşlandığımız şeylerden biri de anti-glare, parlaklığı azaltan bir film takmak. Bu parlaklığı azaltan filmle ilgili duyumlar alıyoruz. Yok ekran kalitesini düşürüyor, yok şunu yapıyor, bunu yapıyor gibisinden. Bir kıyaslama yapmak için filmi uygulamadan önce Olloclip ve kamera tahriki ile buranın filmini çekiyorum. Hemen açalım. Burada nasıl uygulayacağınızı anlatmışlar. İki tane çıktı. Bunu telefonunuzun üstüne yapıştırıyorsunuz. Sonra çektiğinizde bütün tozları almış oluyor. Şurada küçücük bir toz parçacığı var. Bunu çıkarabilmek için bir, bir adet seloteyp getirdim. Oradaki toz parçacığından da kurtulmuş olduk. Bunu yeniden kullanabiliriz. Başarılı bir operasyon oldu. Şimdi bakalım görüntü kalitemiz ne kadar değişmiş. Yeniden kameramıza geliyoruz.
Merhaba sevgili iPhone'docu. Beni hatırladın. iOS altı nokta sıfır nokta bir yayınlandı. iPhone beşe girdiğimiz zaman yazılım güncellemeye gittiğimizde görüyoruz ki önce bir güncelleme güncellemesi çıkmış iPhone beş için. Bunu kurmamız gerekiyor. Evet, hepimiz aynı ekrana geldik. Bu güncelleme aşağıdakiler de dahil olmak üzere iyileştirmeleri ve hata düzeltmeleri içerir. iPhone beşin yazılım güncellemelerini kablosuz olarak yüklemesini engelleyen bir hata düzeltilmiştir. Klavyenin üstünde yatay çizgilerin görüntülenmesine neden olan bir hata düzeltilmiştir. Kamera flaşının çalışmamasına neden olan bir sorun giderilmiştir. Şifreli W P A iki Wi-Fi ağlarına bağlanırken ağının elini öpmeyenlere tokat atılmıştır. Bazı durumlarda iPhone'un hücresel ağı kullanmasını engelleyen bir sorun giderilmiştir. Hücresel veri kullanılan anahtar iTunes Mesh Kimi zaman kilitli ekranda Passbook'taki kart ayrıntılarına erişilmesine izin veren bir parola kitleme hatası düzeltilmiştir. Exchange bilmem ne düzeltilmiştir. Yani aman fasafiso. Evet sevgili izleyiciler, yine çok heyecanlı bir yarışma başlamış vaziyette. Kapışma devam ediyor. Gördüğünüz gibi birinci çubuk çıktı. iPhone dört S ekranını kapadı. Çubukların dünyasına doğru yelken açtı. iPhone beş açık ara önde gidiyor sevgili izleyenler. Hatta neredeyse çabuk çubuğa gelmiş gibi davranıyor. iPad bu arada atak geliştirdi. iPhone beş çabuk çubuk dünyasına gelmiş vaziyette. iPhone dört S hala birinci çubukta. Garip grup bekliyor. Sevgili izleyiciler, çubuk yürümeye başladı. Evet, çabuk çabuk. Evet sevgili izleyenler, iPhone beş açıldı bile, güncellemeleri tamamladı. iPad de açıldı. iPhone beş birinci oldu. iPad üç ikinci oldu. iPhone dört S ise hala daha çabuk çubuğa gelemedi sevgili izleyenler. Geçtiğimiz haftalarda yirmi dokuz Ekim kutlaması ve Cadılar Bayramı kutlaması vardı. yirmi dokuz Ekim kutlamasına katıldık. Cadılar kutlaması bayramından da şöyle bir yürüyerek geçtik, şöyle geçtik.
Geçenlerde Apple Store'a gittim. Apple Store'a giderken yolda birdenbire karşıma Samsung standları çıkmaya başladı. Samsung reklamları çıkmaya başladı. Böyle Bodrum'daki, Antalya'daki lokantalar gibi gel abi gel abi aile soframız mevcut gel abi falan gibi böyle bir triplerde.
Hoppa hoppa haydi bakalım dans dans, evet Samsung Galaxy satıyoruz, gel vatandaş gel Samsung, hey gel buraya gel Samsung vatandaş gel Samsung'a gel vatan.
Diyelim ki gece saat bir oldu ve canınız iPod Touch almak istiyor. Olamaz mı? Olabilir. Peki ne yapacaksınız? Eskiden gecenin bir köründe canınız içecek bir şey almak istediğinde o kola makinelerine para atıp içeceğinizi alırsınız. Best Buy'ın bunun için çözümü mevcut.
Best Buy'ın gördüğünüz gibi kendine ait böyle bir aleti var. Bu alete gidiyorsunuz, penceresinden bakıyorsunuz, seçiyorsunuz ürünü, seçtiğiniz ürünü dokunmatik ekranda seçerek beğeniyorsunuz. Parasını da şıkırdattıktan sonra robot kol gibi gidiyor, alıyor, size kol gibi getiriyor, veriyor ve Amazon'da bir buçuk dolara satılan şeyi size yirmi dolara satıyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir sümüklü böceğe bakalım. Antenine dokunalım.
Lan ne ettin oğlum, eşek şakası bu ya. Ulan insanın gözüne öyle parmak dokundurulur mu lan? Öf be. Sümüklüyüz diye hep başımıza.
Bu arada atamızı sevgiyle ve saygıyla anıyoruz. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bu bölümle ilgili neler düşünüyorsunuz? Lütfen aşağıda yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Şuradan unutmadan kanalımıza üye olmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza üye olun. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.